kontrol edilecek.
Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan bugün Uludere'de hayatını kaybeden otuz dört köylünün yakınlarına taziye ziyaretinde bulundu. Olağanüstü güvenlik önlemlerinin alındığı ziyarette Başbakanın eşine kızı Sümeyye Erdoğan, Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'la Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin de eşlik etti.
Geç de olsa yaralarını bir nebze sarabilirsek ne mutlu bize dedik. O paylaştık, dertleştik, ağlaştık. Notlarımızı aldık.
Hava saldırısında ölen otuz dört köylünün yakınlarını ziyaret etti. Ölenlerin ailelerine başsağlığı diledi. Yaşadığı duygusal anlardaysa gözyaşlarını tutamadı. Emine Erdoğan'ın gittiği Uludere'de bugün olağanüstü bir gün yaşandı. Şırnak'ın Uludere ilçesinde kaçakçılık yapan köylüler terörist zannedildi. Hava saldırısı düzenlendi. Bombardımanda otuz dört köylü hayatını kaybetti. İki buçuk ay önce yaşanan bu üzücü olayın ardından Başbakan Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan Uludere'ye gideceğini açıkladı. Ama kötü hava şartları nedeniyle ziyaret iki kez iptal edildi. Planlanan Uludere gezisi bugün gerçekleşti.
O olaydan tam yetmiş gün sonra Emine Erdoğan Uludere'nin Ortasu köyüne geliyor. Onun gelişi öncesinde de köyün girişinde ve çevresinde hem jandarmanın hem de özel harekatın aldığı yoğun güvenlik önlemleri de dikkat çekiyor.
Bomba uzmanı köpeklerle köy didik didik arandı. Özel harekat timleri de tetikteydi. Emine Erdoğan'ın ziyareti için köyde hummalı bir çalışma yapıldı. Yemek kazanları kaynadı, misafirlerin en iyi şekilde ağırlanması için özenle çalışıldı.
O olay tam da buradaki tepelerin biraz arkasında gerçekleşti. Bugün otuz dört kişinin, o olayda hayatını kaybeden otuz dört kişinin yakınları Emine Erdoğan'la buluşmak için yine o bombaların düştüğü yerin çok yakınındalar. Ellerinde eşlerinin, çocuklarının fotoğrafları, oldukça üzgün. Başbakanın eşine dertlerini anlatmak için yoldalar.
İşte bu benim oğlum, evimin tek erkek çocuğuydu. Görüyorsunuz beni. Ben bu kadar genç bir insanken bu acıyı bana tattırdılar. Ben de o şehit annelerine sesleniyorum burada. Hep birlikte barış diyelim. Ak- akan kanın durdurmasını isteyelim.
Bu eşim öbürü de iki yeğenim. Biri annesiz, biri babasızdı. Bu failin faili meçhullerin ortaya çıkmasını istiyoruz.
Failler bulunsun dediler, devletten isteklerini dövizlere yazdılar. Ve Emine Erdoğan Mardin'den helikopterle Uludere'ye geldi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan eşi Emine Erdoğan haftalardır ertelenen ziyareti bugün gerçekleştiriyor. Şu anda Ortasu köyüne geldi. Hayatını kaybeden otuz dört kişinin ailesiyle birlikte muhtarın evinde bir araya gelecek ve onların dertlerini dinlemeye devam edecek.
Gezide Emine Erdoğan'a kızı Sümeyye Erdoğan, Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'le AK Parti milletvekilleri eşlik etti. Ziyaret kar yağışı altında gerçekleşti. Emine Erdoğan köylülerle tek tek tokalaşıp başsağlığı diledi. Bu sırada köylülere güvenlik önlemi olarak dağıtılan kimlik kartları kameralara takıldı. Emine Erdoğan'ın ardından Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay da köye geldi. Emine Erdoğan ve beraberindekiler Ortasu Köyü muhtarı Haşim Encü'nün evini ziyaret etti. Erdoğan burada yakınlarını kaybeden kadınlarla bir araya geldi. Acı olayın tanıkları kaybettiklerinin fotoğraflarını Emine Erdoğan'a gösterip yaşananları tüm detaylarıyla anlattı. Bu arada isteklerini dile getirdiler. Emine Erdoğan yürek yakan olayı dinlerken gözyaşlarını tutamadı. Hayatını kaybedenler için muhtarın evinde Kürtçe ve Türkçe mevlüt okutuldu. Ardından da hazırlanan yemekler misafirlere ikram edildi.
Hayatını kaybedenlerin yakınlarıyla Emine Erdoğan'ın görüşmesi yaklaşık iki saat sürdü. Görüşme süresince hem Türkçe hem Kürtçe mevlütler okutuldu. İşte şimdi Emine Erdoğan bir kez daha köylülerle vedalaşıyor.
Biz barış istiyoruz dediler. Dünya anneleri barış istiyoruz, çözüm istiyoruz diyorlar.
Çok barış çözüm istiyoruz. Benim oğlum da barış istiyor.
E, anneler isterse dedim bu barış gerçekleşir dedim ben de kendilerine. Annelerin acısını ancak anneler anlar. Başka hiç kimse anlayamaz.
Emine Erdoğan çok önemli mesajlar verdi.
Güven çok önemli bir şey biliyor musunuz? Yani şimdiye kadar olmayan şeyler oluyor çünkü Türkiye'de. Güveniyorlar, çözümün bizde ol- olduğunu ümit ediyorlar. Olmasını temenni ediyorlar. Anlıyor musunuz? Güvenmezseniz böyle bir şey istemezsiniz bile.
Emine Erdoğan ve beraberindekiler ziyaretin ardından helikopterle bölgeden ayrıldı.